Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu size söylenen en büyük yalan. 51 yaşındayım. Geriye dönüp baktığımda bana söylenen en büyük yalanın şu olduğunu keşfettim arkadaşlar. Ziya'cığım hiç öyle sanma. Bu iş öyle göründüğü kadar kolay değil. Bu yalanı defalarca size de söylediler mi? Ya bak sen hiç girişimciliği deneme. O iş öyle kolay mı sanıyorsun? İşte sen şunu yapma. O iş göründüğü kadar kolay mı sanıyorsun? Arkadaşlar yaşım 51. İnancım odur ki hayatta başarısız insan yoktur. Henüz nasıl başarılı olacağını keşfedememiş insan vardır. Sözlerimi yanlış anlamayın. Her şey kolaydır demiyorum. Ama her şey öğreninceye kadar zordur. Öğrendiğiniz andan itibaren dünyanın en kolay şeyidir. Bazıları bisiklete binemiyor, denge sağlamakta zorlanıyor. Öğrendiğiniz andan itibaren bisiklete binmek dünyanın en kolay şeyi. Bazısı araba kullanamıyor. O istop ettiriyor, yokuş yukarı çıkarken çok zor çekiyor, park ederken zorlanıyor. Ama bir kere keşfettiğinizde artık eve nasıl arabayla gittiğinizi bile bilmiyorsunuz. Her şey otomatiğe bağlanıyor. Kimisi için yabancı dil çok zor. Kimisi için kendi işini kurmak çok zor. Kimisi için firma açmak, o tarz böyle dokümanlarla uğraşmak çok zor. Ta ki öğrenene kadar. Bir şeyi öğrendiğiniz andan itibaren hayat çok kolaylaşıyor. O yüzden bugüne kadar size söylenen yalanlara dikkat edin. O iş öyle göründüğü kadar kolay değil. Hayır, öğrenene kadar zorluğu var. Ama öğrendiğiniz andan itibaren o iş aslında aynen göründüğü kadar kolay arkadaşlar. Bakın ben Türkiye'de, yurt dışında yerli yabancı firmalara, bireylere 500 binden fazla kişiye seminer vermişim. Bazıları diyor ki ya Ziya Bey sahnede nasıl o kadar böyle anlatıyorsunuz? O kadar zor ki ben sahneye çıkamam, anlatamam. Bunu söyleyenler bilmez ki Ziya ilk sahneye çıktığında evet Ziya da zorlanmıştı. Ta ki doğru sunum nasıl yapılır bunu öğrenene kadar. Öğrendiğim andan itibaren benim için o sahneye çıkmak artık dünyanın en kolay şeyi. Evet, gördüğünüz kadar kolay. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve size söylenen yalanları fark edip kendi doğrularınızla ilerlemeye başlayacağınız harika bir gün diliyorum.